Yarına böyle aile paketimizi görüyorsunuz kardeşlerim. Vay dünya, vay dünya. İban yoktur, iman vardır. Bakın yine söyleyeyim. İban yoktur, iman vardır. Gelen paketimiz dört tane Adana, dört tane tavuk şiş, iki tane lahmacun, bu ne yapar kardeş? Ez berfim, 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 lele yar, lele yar. Ez berfim, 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 lele yar, tu delale. Kardeş, adam ticaretini yapıyor, kendi malını satıyor, eleme girişti. Ben anlamadım ki bu ne iş kardeş. Biz de yaptık, el emeğimiz de olmayan kardeş. Herkesin bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı vardır. Ne verirsen elinle, o da gelir seninle. Deyip yarınki kampanyamıza herkesi bekliyoruz.
Bir tane mesaj var.